Herkese merhaba. Otomotiv danışmanınız Rıdvan Boyacı ben. Bugün sizlerle birlikte Omoda beş ve Omoda beş Pro'yu çekeceğiz. Yanımda değerli çalışma arkadaşım Caner Bey var. Caner Bey size bugün Omoda beş Pro'yu anlatacak. Ben de aradaki farklarla Omoda beşi anlatacağım. Buyurun Caner, hoş geldin.
Hoş bulduk Rıdvan Bey.
Nasılsın? İyisin?
Çok şükür siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlık versin.
Başlayalım mı?
Tabii ki bir tarafta Omoda beş Excellent paketimiz, bir tarafta Omoda beş Pro Exceptional paketimiz.
Omoda beş. Evet. Hı.
İkisinin arasında ne gibi değişiklikler oldu? Bunlardan bahsedeceğiz.
Bahsedelim. İlk olarak aracın ön tarafında başlayalım. Ee, özellikle biz lansman rengini burada e, size hazırladık. Omoda beş Excellent paket, Omoda beş Pro Exceptional paket. Şimdi ilk olarak ön tarafta başlayalım. Omoda beşin ön tarafında bir değişiklik yok. Gördüğümüz kadarıyla detaylı bir şekilde inceledik.
Benim gözüm var galiba.
Ön panjurlarda herhangi bir değişiklik yok. Ama jantlar ve lastikler komple değişmiş. Onu inceleyelim. Omoda beşte Giti marka lastikler geliyor. Lastik ebatları da iki yüz on beş, elli beş, on sekiz. Pro'da ne olmuş? Buyurun.
Omoda beş Pro'da fark ettiğimiz bir değişikliklerden birisi de lastik markası. Omoda beşte Giti marka lastik kullanılırken Omoda beş Pro'da Kumho lastik markasıyla geliyor. Siyah renk ve lacivert renk Omoda beşlerde kullanılan tamamen siyah jant yerine Omoda beş Pro'da gümüş detaylı bir jant kullanılmış. Bu da daha şık bir görüntü, daha güzel bir görüntü sağlamış bence. Buna istinaden Omoda beşte lastikler bir tık içeride duruyordu. Omoda beş Pro'da sanki lastikler bir tık daha dışarı atılmış. Bu da aracın görünüşünü daha bir sert, daha bir güzel hale getirmiş.
Arka tarafta bir değişiklik yok. Pro'da, Omoda beşte aynı ama küçük bir değişiklik var. Bu bölümde e, Omoda beşte arkada çift katmanlı spoiler var. Pro'da tek katmanlı spoiler var. Onu da inceleyelim.
Pro'da çift katman spoiler yerine tek katmanlı bir spoiler kullanılmış. Ama ikinci katmanı stop üstü çıtası olarak bagaj üstünde şık bir görüntü sağlamış.
Ben de çok beğendim. Gerçekten bu arka detaydaki e, spoiler çok spor bir hava katmış. Güzel olmuş. Gayet başarılı. Omoda beşte arka bagaj bölümü normal siyah olarak geliyor. İç döşeme. Buradaki aydınlatma sarı halojen olarak geliyor. Hemen bu bölümde özel saklama alanımız mevcut. Hemen bunun altında da yarım boy stepne var.
Pro'da iç yaşam alanı mavi beyaz kombinasyonla kullanılmış. Bu nedenle bagaj içerisindeki plastik kısımlarımız mavi detayla geliyor. Yine bagaj içinde bulunan saklama alanımız aynı şekilde. Yarım boy stepnemiz yine aynı şekilde bulunuyor. Bagaj içi aydınlatmamız Omoda beşte sarı halojen ampul kullanılırken Pro'da beyaz led ampul kullanılıyor. Daha aydınlık, daha ferah bir görüntü sağlıyor.
Caner, Omoda beş Pro'daki ben iç mavi beyaz kombinasyonunu çok beğendim. Senin görüşün nedir?
Ben de çok beğendim. İçine oturduğum zaman açık renklerinin ağırlıklı olmasından dolayı Omoda beşin iç yaşam alanını daha geniş, daha ferah göstermiş.
Bir de arka taraftaki ve ön taraftaki sırt yaslanma alanındaki o beyaz detaylar ve desenler ayrı bir farkındalık katmış.
Spor görüntüsüne spor görüntüsüne katmış.
Daha spor bir görüntü katmış. Özellikle e, mesela Omoda beşte o e, turuncu taba döşemeler biraz daha dokunduğunuzda biraz daha sert bir hissiyat vardı. Ama buradaki e, yeni kullanılan deri malzemede biraz daha böyle dokusu daha güzel, daha yumuşak olduğunu ben ilk e, deneyimlemde hissettim.
Hissiyat daha yumuşak. Omoda beşe göre farklılık olarak hissettiğim iç yaşam alanında ve kapı döşemelerinde sert plastik kullanımı fazlaydı.
Evet.
Bunlar müşterilerimizin öngörüne göre, geri dönüşlerine göre yeni gelen Omoda beşlere dikkat ettiğim kadarıyla kapı döşemelerinde ve iç plastik kısımlarında daha çok süngerimsi yapı, deri kesim kullanılmış.
Geri dönüşleri. Doğru dediğine katılıyorum. Bir önceki e, Omoda'da bu bölümler sert plastikti. E, ön tarafta sert plastik olarak geliyordu ama dokunduğumuz her yer artık Omoda beşte yumuşak malzemeyle birlikte geliyor. Değişimin başladığı ve en güzel olduğu iç yaşam alanındayız. İçeride inanılmaz değişiklikler var. Çok güzel olmuş. İçerideki koltuk döşemesi, renk kombinasyonu, geçişleri, spor detayları, içerideki kullanılan malzeme, sürücüye dönük ekran. Şimdi onları sizlere aktaracağız. Ee, benim ilk gözüme çarpan Caner bu orta konsol oldu. Ee, orta konsolda Omoda beşte koyduğunuzda kolunuzu biraz daha böyle bardaklık olduğu için kısa düşüyordu. Ya ileri atmanız lazım ya geri tutmanız lazım ama bu alanı burada çok güzel kullanmış Chery.
Tabii. Şimdi daha geniş, daha güzel, daha kullanışlı bir kolçak haline gelmiş. Ve buradaki detaylardan biri değişiklik olarak vites topuzumuz buradan alınıp koldan vites haline gelip daha kullanışlı, daha ergonomik bir yapıda oldu.
Ya koldan videsi ben çok beğeniyorum. Daha kullanımı kolay oluyor. Bu bölümde de alan kaplamamış oluyor. Tamamen sürücünün e, özel yaşam alanı gibi geliyor orta konsol. Burayı da çok güzel düşünmüşler. Yani burada küçük bir saklama alanınız var. İçerisi tamamen böyle kadifemsi bir malzeme. İçine bir şey koyduğunuzda böyle e, ses yapmaz, yalıtımlı, güzel de düşünülmüş.
Ses de yapmaz.
Bardaklık özellikle çok güzel olmuş.
Evet, o benim de hoşuma gitti. Omoda beşte bardaklık geri tarafta konumlandırıldığı için kullanım alanı olarak zorluk yaşatabiliyordu.
Zorluk yani kolunuzu koyuyordunuz, bardak geriye atman gerekiyordu. Biraz
Evet. Şimdi tam elinizin altında kullanım kolaylığı sağlanacak şekilde ön tarafa konumlandırılmış.
daha kolay ulaşılıyor böyle. Evet.
Ve onun yanında dikkatimi çeken kablosuz şarj bölümü soğutmalı şekilde kablosuz şarj gelmiş.
İnanılmaz. Ben daha önce görmedim ya da farkına varmadık, dikkat etmedik.
Dikkat etmemiştik.
Bu alanda güzel düşünmüş.
Dikkatimi çeken soğutma sistemi oldu ve özelliklere baktığım zaman Omoda beşe göre Pro'da hızlandırılmış şarj elli watt'tan elli watt'a çıkartıldı.
yirmi watt'tan elli watt'a çıktı. Hı.
Bu da daha hızlı bir şarj seçeneği sunmuş oluyor.
Doğru. Bir önceki kullanıcılarda ben de dahil olmakla birlikte yüzde yirmilik bir şarj dolumunu aşağı yukarı iki saatte alıyordu. Ama buradaki elli watt güçlendirilmişle birlikte yarım saatte yüzde yirmiye ulaşılıyor.
Hemen hemen iki katı
Gerçekten güzel olmuş. Telefon şarj ederken ısınabiliyordu. O alandaki havalandırma bölümü de çok güzel düşünülmüş. Gayet başarılı. Benim çok alıştığım, biliyorsun Omoda beş kullanıyorum ben de. Omoda beşte çok alıştığım bir özellik var. Orta konsolu çok beğendim ama o özellik keşke olsaydı dedim mi? Dedim açıkçası. Tam bu noktada ses açma bölümü vardı. Hatta giderken ben çok oynuyorum. O bölümde sesi açıp azaltıp düşürüyorum. O bölüm buradan kalkmış.
kaldırılmış. Direksiyona dokunmatik tuş şeklinde direksiyondan ses açma kısma şeklinde geliyor şu an.
Şunu seyircilerimiz daha iyi görsün diye kaldıralım. Bu bölümde bir eleştirim vardı. Bunu seninle daha önce paylaşmıştım. Buradaki ses açma ve kapama tuşu, yönlendirme tuşu çok kullanışlı değildi. Biraz böyle o parmak hareketine çok uygun değildi. Özellikle bu alan daha çok kullanılıyordu. E şimdi buradaki o tuş kalkıp dokunmatik gelince daha kolay kullanım imkanı sağlıyor.
Daha kullanım imkanı sağlıyor.
Evet. Direksiyonda bir değişiklik yok.
Direksiyonda gözlemlediğim kadarıyla bir değişiklik yok.
Direksiyonumuz aynı.
Sadece renk kombinasyon farklılığı var.
Hı hı.
Bir de tuş bölmelerinin dokunmatik yapıda oluşu farklılık sağlamış. Omoda beşte yirmi nokta beş inçlik ekran kullanılırken Pro'da yirmi dört nokta altı inçlik ovalimsi yapıda bir ekran kullanılmış.
Yani buradaki ekranın sürücüye dönük olması güzel. Biz bunu e, ilk Avantgarde'da geldiğinde Tiggo sekiz Pro Avantgarde'da çok beğendiydik. Sürücüye dönük ekran başarılı olmuş. Bence çok doğru, yerinde bir tasarım. Ee, ön torpidodaki ahşap görünümlü desen de gayet başarılı. Torpido komple baştan aşağı değişime uğramış. Bir öncekinde Omoda beşte bu alanda Sony hoparlörler vardı. E, güzeldi. O bölüm altı alınmış.
Artık kapı döşemelerine yerleştirildi o sonra hoparlörler. Ambiyans aydınlatma ile ilgili burada bütün bir ambiyansımız vardı.
Evet.
Şimdi bir araç görünümlü şık bir ambiyans detayı eklendi.
Ambiyans var.
Onun yanı sıra yine farklılıklarım arasında dikkat ettiğim kadarıyla arka kapılarda Omoda beşte ambiyans aydınlatma yoktu.
Yoktu.
Pro'da arka kapılara kadar artık ambiyans aydınlatması uzatılıyor.
O eleştiriliyordu zaten. Önde olup arkada olmaması şimdi komple bütün olarak gelmiş.
Evet.
Gayet başarılı, şık. Biz Omoda beşi beğendik.
Beğendim.
Omoda beşin içerisindeyiz şu an. Bu bölümdeki tuşlarımız dokunmatik oldu. Orta konsol komple değişti. Bu bölümde ses açma bölümümüz vardı. Ses açma bölümü kalktı. Videsimiz kalktı. Pro'da vides bu alana geldi. Buradaki dokunmatik tuşlar daha kolay ve kullanımlı oldu. Bardaklık tamamen ön tarafa alındı. Burada kolumuz biraz daha kısa kalıyordu. Kullanım olarak bardaklığı tam olarak rahat kullanamıyorduk. Ama Pro'da tamamen kolumuzu rahat bir şekilde koyup bardağımızı rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ha, burada şöyle bir detay olabilir Caner. Ben bunu daha çok kullanıyordum. Ee, sürücüye dönük telefon, mesela yolcu ve sürücü cep telefonunu bu bölüme koyabiliyordu. Ha, bu güzeldi, beğenildiydi. Ben de kullanıyordum. Bir eksi bir artı mıdır?
Şöyle, kimi misafirlerimiz sizin gibi çok beğenirken kimi misafirlerimiz de bunun üzerine neden bir kapak yok?
Hmm.
Bir boşluk gibi söylemler oluyordu. Bence Chery onu da düşünüp malzeme kalitesi olarak kadifemsi yapıyı yine aynı şekilde kullanmış. Üzerine kapak sistemi getirdiği için bu orta konsolu tamamen kullanıma göre konumlandırmış olarak düşünüyorum.
Daha güzel. Daha güzel.
O da benim şahsi fikrim.
Ben de beğendim. İlk olarak eleştirdim kendi içimde. Telefonu burada görmeye alışık olduğum için ama telefon arka tarafta gizli bölümde daha güzel kullanışlı olmuş. Burada küçük bir detay var. Ee, ben bu orta alandaki boşluğu, konsolun orta alandaki boşluğunu böyle kullanamıyordum. Ama Pro'da bu alan daha geniş olmuş.
Genişletildi.
Daha fazla malzeme kullanılabiliyor. Geriye doğru çekilmiş, oradaki e, mesafe daha güzel olmuş eşya koymak açısından.
Daha kullanışlı hale geldi. Evet.
E, iç ekranımız e, Omoda beşte yirmi nokta beş geliyordu.
Doğru. yirmi nokta beşti.
Pro'da
yirmi dört nokta altı inçe yükseltildi ve sürücüye dönük ekran şeklinde.
sürücüye dönük dönük ekran geliyor. E, şu bölümde bir değişikliğimiz var.
Burada bir ambiyans aydınlatmamız bulunuyordu.
Evet.
Pro'da araç görüntüsü şeklinde farklı bir tasarım kullanılarak bu şekilde bir ambiyans aydınlatma yapılmış.
Çok şık bu arada. Evet.
Sadece burada ön konsolda bu aydınlatma varken Pro'da üst tarafta şerit şeklinde ayrıyeten torpido aydınlatması var.
Şerit şeklinde geliyor. Hı hı.
Kapı döşemelerinde sadece Omoda beşte önde dolu ön kapı vardı.
Ön kapı vardı.
Pro'da artık arka kapılarını da eklenmiş oldu.
Arka kapılarda geliyor. O da bir eksikti aslında.
Eksikti, tamamlanmış oldu.
Ee, o da tamamlanmış. Caner, ben buradaki yorgunluk algılayıcıyı pek beğenmiyordum ama Pro'da çok şık, çok güzel bir tasarımla birlikte yorgunluk algılayıcı gelmiş.
Piyano bilek detaylı ve daha kip, daha küçük kullanılmış.
İnce, daha kibar. Evet. Gayet güzel, başarılı, çok da hoş olmuş. Ee, burada Sony hoparlörler üst tarafta kullanılmış Omoda'da ama Pro'da kapı döşemelerinde.
Pro'da kapı döşemelerine alındı.
Pro'nun içerisindeki bu alanla krom detaylarla birlikte, buradaki küçük hoparlörle birlikte e, çok şık olmuş.
Daha premium hissettiriyor bence.
Daha premium hissettirmiş. Omoda beş ve Pro'yu küçük küçük karşılaştırmalarla anlatmaya çalıştık Caner arkadaşımla birlikte. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizler için önemli. B L F Otomotiv'le kalın, Chery ile kalın. Kendinize iyi bakın.